Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden Ultimatum bölümüyle devam ediyoruz. En son e, İmran Zakayev'in oğlu kendini öldürmüştü. O görevimiz resmen hani bir nevi boşa gitmişti. Bakalım bu görevde İmran Zakayev'i yakalayabilecek miyiz? Hatta belki son bir bölüm bile olabilir yani. E, hadi bakalım. Evet. Altay Dağları, Rusya'dayız arkadaşlar.
Where's Griggs? No idea, sir.
Griggs nerede? Hiçbir fikrim yok efendim.
Griggs just activated his emergency transponder. He's
Hemen o acil durum sinyalini gönderdi dedi. Evet, buranın güneybatısına da, do, e, daymış. Hemen oraya doğru ilerliyoruz dedi. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım gidiyoruz. Oyun görüntü cidden bayağı iyi. Burada adamlar falan olabilir dedim. Araç geliyor. E, düşman e, aracı vardı. Hemen onları tabii indiriyoruz. İlerleyin. Evet, yüz metre falan var ortalama. Bunların karargahlarına doğru gidiyoruz. Düşmanlar var dedi. Evet, görüşümüzde düşmanlar var. Ö- öldüreceğiz ama ama nasıl öldüreceğiz? Aha, gördüler. Nereden sıkıyor lan? Hiçbir taraftan göremiyorum ki. Sis var. Çok büyük sis var. Kardan dolayı herhalde öldürdük hepsini. Tamam, hepsi temiz dediyse ilerliyoruz. Ee, bu Griggs'in bir evinden biri olmalı dedi. Evet. Ee, burada Bodrum'dan bir, bir, bir giriş var dedi eve. O hemen oraya doğru gideceğiz dedi. Evet, Bodrum girişinden gireceğiz yani eve ama direkt kapıyı açacak. Evet. Evin içinde büyük ihtimalle o giriş. Evet, ben çıkıyorum yavaşça. Adam var. Hemen öldürdüm. Evet. Ha, biz oradan girmiş olduk yani. Tamam. O, o aşağı şeymiş, Bodrum'muş. Okey. Şu an üste çıktık yani. Okey. Ee, üste mi çıkıyoruz yine? Aha. Ta- tamam aldık. Onu da aldık. Şu anlık ev temiz. A- ama şu anlık. <laughs> Evet. Üste çıkıyoruz değil mi? Bizim şey nerede? Captain Price. Ha, burada. E, Griggs burada değil dedi. Tamam, anlaşıldı. Benle aşağıda buluşun. E, toplanın dedi. Tamamdır. E, diğer eve doğru ilerliyoruz dedi. Çok ses çıkarmayın dedi. Tamamdır. So bir git bak dedi şu eve.
Adamlar çıktı arkadan. Allah. Yani kapıyı açamıyoruz. Hayır, tam mermi değiştirirken mermi değiştirirken köpek geldi, inanılmaz ya. Bir kapıyı açamıyorum ben yalnız. Nasıl gireceğiz buraya? Bir taraftan adamlar geliyor. Şu aracı bir patlatalım. Başka bir yerden bir giriş falan mı var acaba diyeceğim ama yok yani. Baktığım kadarıyla yok.
The sun's coming up. We're running out of time.
Abi tamam da ha. Hadi bakalım aç. <laughs> Yani keşke biz açabilsek de hep o açıyor. Evet. Aha. Üstten ses geliyor Griggs diye.
Clear. Proceed upstairs.
Üst kata çık, bu aşağı kat temiz dedi. Ben hemen çıktım. Aha. Buranın içinde, hadi bakalım. Haydi Captain Price. E, sanırım bu e, buraya benziyor dedi, yani burada gibi. Aç bakalım kapıyı. Patlayıcıyla açacağız ama bence arkadaşlar ses kaydı gibi bir şey var ya. Adam yok yani şimdi. İçeri gir dedi. Evet, düşman var. Aha, aha buradaymış lan harbiden. Heh.
So, cut Griggs loose. Move.
Evet, hemen şeyi ellerini çöz dedi Griggs'in.
About damn time. I was starting to think you guys were gonna leave me behind.
Beni arkada bırakacaksınız diye düşünmüştüm dedi.
Not for us, though. Your ass had all the C four.
Bu senin <laughs> Bu senin düşüncen dedi.
You all right? Yeah, I'm good to go.
Evet. Tamam, hadi gitmeye hazırım dedi. İlerliyoruz arkadaşlar. Griggs'i kurtardık.
We need to knock out that tower so the advanced teams can breach the electrified perimeter.
Şimdi bu e, kuleyi patlatmalıyız ki dedi. Yani şey e, şu elektrikli olan anitellerden bizim adamlarımız, ekiplerimiz geçebilsin dedi. Yalnız bu kule dedi, yani şunu patlatsak burada bayağı kule var ya. Yani ben mi yanlış anladım diyeceğim ama yok ya. Evet. Anlamamışım. Öyleymiş cidden. Çünkü bir anlık hızlı geçiyor ya. Acaba diyorum aa, cidden öyle mi yani? Ha. Yani Türkçe'ye çevirirken böyle bazen hızlı olamıyorum ondan. Aa, çok erken bast, bastık evet. Biraz uzaklaşacağız. Ben çok seri bastım. Tamam, halledeceğiz. İş bizde. Düşmanın helikopterleri dedi. Evet, bunları tabi öldüremiyoruz.
Ben hemen arkadaşlar bombayı kuruyorum. Bayağı bu uzaklaşacağız. E, durumunuz nedir dedi. Patlatmanızı, elektrik kesmenizi bekliyoruz dedi. Evet. Patlattım arkadaşlar. Oo. Bayağı sağlam. Adamlar çok iyi yapmış şey ya. Bura galiba ana hatmış arkadaşlar. Yani şunların falan bir, bir, bir önemi yok. E, e, bura ana hat olduğu için büyük ihtimalle ondan tüm elektrik gitmiş oldu yani.
Five seconds.
Tamamdır. Tamamdır, geçebiliyoruz dedi. Sizi o buluşma noktasında bekliyoruz. Anlaşıldı dedi. Biz de yolumuzdayız, geliyoruz.
Get that fence up.
Şu hemen şu e, çiti açın dedi. Nasıl açacağız? Evet, hadi bakalım. Gel aç bakalım. Oo. Valla taktiksel bir sürü şey var ya bizde. Alet falan. <laughs> Üstüne düştü, güzel. Evet. Ben geçemiyorum. Tek tek geçeceğiz galiba. İlerleyin dedi. Evet, hadi bakalım.
Enemy helicopters.
Düşman helikopterleri geliyor yine.
It's gonna get real busy around here soon.
Çok burada bayağı bir olaylar olacak diyor. Evet, yakında. <laughs> Hem de nasıl. Evet.
Take Soap to the rest and scout
Gaz, Sopal ve bu
Boots and I will look for an
karargahın diğer kalan şey yani diğer kalan yerlerini bir araştırın dedi. Evet arkadaşlar. Bayağı adam var.
Contact northwest.
Biz hemen şunları öldürelim.
Target neutralized.
İçeride daha birkaç kişi daha var herhalde ama. Düşman R P G'si var dedi çatıda ama ben, ben göremiyorum. Ulan bir R P G şeyine gitmeyelim vallahi ha. Vallahi bana da bomba attılar. Tamam, tamam güzel. Allah hem flash attılar hem bomba attılar. Bir taraftan sıkıyorlar. Çok arada kaldım. Evet. Oradan nasıl çıktım bilmiyorum yani.
Enemy infantry to the northwest.
Evet, düşman bu araçları geliyor buraya doğru. İşimiz zor. Aa, bu çatıdaymış, tamam.
Man down.
Tamam. Hepsi temizledi. İlerliyoruz. yüz elli metremiz falan var. Buradan nereye çıkacağız? Ha şöyle mi? Yok şöyle. Okey.
Contacts to the east. Cover me.
Batıdan düşmanlar geliyor. Evet, hemen öldürdük. Buraya bomba geldi. Burada adamlar hala var. Şuradan R P G atıyor lan, şunu bir öldürün.
Contacts to the east.
Tamam lan, o arkadaymış.
All clear.
Tamam, hepsi temiz. Devam ediyoruz. Aha burada bak bayağı gelen olacak gibi.
Give me some covering fire.
Allah, tam önümüzde şey var lan, onu patlatacaklar ha.
Man down.
R P G'leri hemen öldürelim.
Enemy infantry southwest.
Eyvah köpekler. Ha şu sniper'ı ver bakalım bize ya. Ulan herifi göremiyoruz ki.
Man down.
Aa, aşağıdan sıkıyorlarmış. Güzel.
Hostile this way.
Çok az kişi kaldı ya. O, o, onları alırsak herhalde hepsi bitecek. Şurada değil mi o?
Bravo six, be advised.
Tamam.
Trucks back the shooters are headed your way.
Buraya kamyonlar geliyor dedi sizin önünüze doğru. Hemen patlatacağız.
Enemy infantry to the northwest.
Önüme geldiler bayağı bir. Oo. Hah. Bayağı iyi oldu ya. Hepsini öldürdük. Lan bu da mı düşman?
Target neutralized.
Contact west of us.
Hepsi ölmedi mi ya? Hepsinin ölmesi lazım şu an. Bir kişi falan mı daha var acaba diyeceğim ama yok galiba. Buradan mı devam edeceğiz? Evet, tamam, buradan devam ediyoruz. Evet, buradan siren sesleri geliyor ileriden. Alarma geçmişler yani. Evet, haberleri var bizim geldiklerimizden.
Bravo six, Sniper Team two, coming out of the tree line to the south.
Evet, o, o ağaç hattından dan doğru güneye doğru ge-, e, buradan geliyor dedi sniper e, takımı.
Fire! This one's the American sniper team.
Ateş etmeyin dedi şu anlık. Tamamdır. Bu teller e, elektrikliydi tabi. Bunları gene kolay geçeriz gibi buradan. Dedim ama ne oluyor?
Delta one X-ray, we have a missile launch.
Oo.
I repeat,
Buradan bir füze attılar dedi. Füze, e, e, füze atıyorlar.
Missiles in the air.
İki tane füze şu anda havada da dedi.
Roger, Bravo six. The satellites are tracking them now.
Evet. E, e, bizim e, uydularımız şu anda onları şey yapıyor.
Launch control center. We're working on getting the abort codes from the Russians at this time.
Siz hemen onları e, te-, tesise doğru, bunlar attıkları tesise doğru gidin dedi.
It's on now, Cap.
Tamamdır. Bizim, bizim sniper takımı da bizimle buluştu. Evet, işler e, ilginçleşiyor cidden. Evet. Evet, nük-, e, nükleer tehditler devam ediyor. Oha bak.
Six, we're still working with the Russians to get the launch codes.
Tahmini e, yani tahmini yüz şey kırk iki milyon kişinin ölebilirmiş. Evet arkadaşlar, diğer bölümde görüşmek üzere. Şimdilik bayağı heyecanlıydı. Devam edeceğiz. Burayı da arkadaşlar bir şekilde de bağlayacağız artık. Diğer bölümde de görüşürüz şimdilik.